iki Ağustos Cumartesi günü itibarıyla Bitcoin yüz on üç bin dolar seviyelerinde işlem görüyor. iki hafta önceki yüz yirmi üç bin dolarlık rekor seviyeden yaklaşık on dört on beş günde yüz on bin dolarlı seviyelere geldiğini belirtelim. yüz on bin belki görülmedi ama gün içinde yüz on iki bin yedi yüz dolarında görüldüğünü belirtebiliriz. Önümüzdeki dönemde bakalım bu düşüşler sertleşerek devam edecek mi? Arthur Hayes'den de yüz bin dolar görülebilir yorumu var. Birazdan ona geleceğim ama Amerika'da ve aslında finans dünyasında dünkü tarım dışı istihdam krizi aynen devam ediyor. Trump düğmeye bastı ve bu bir istifa bir de görevden alma getirdi. İstifa ile başlayalım. Fed'in on iki üyesinden biri olan ve oy kullanma hakkı olan ama Fed'in son açıklamasında da görüldüğü üzere son toplantıda, otuz Temmuz'daki toplantıda oy kullanmayan, toplantıya katılmayan, onu da belirtelim. Yani Powell'a yakın olduğu öne sürülen isimlerden biri oy kullanmamış ve toplantıya katılmamış. O işte istifa etti. Adriana Kugler, Fed Yönetim Kurulu üyelerinden olan Kugler dün beklenmedik şekilde, yani görev süresi Ocak ayında bitiyordu. iki bin yirmi altının başında hemen bitiyordu ama henüz beş ay kala, hatta altı ay kala, e, bu görevinden beklenmedik şekilde istifa etti ve Trump da tabii ki buradaki gelen ortayı gole çevirmeyi başardı. Hemen istifa ile ilgili, e, şunları yazdı. Kugler'ın istifası doğru. O da Powell'ın yanlış yaptığını biliyordu. Powell da istifa etmelidir dedi Donald Trump. Ayrıca, e, Powell'ı korursam bu piyasaya zarar verir. E, Powell'ı kovarsam bu piyasaya zarar verir. Dolayısıyla onu kovmayı düşünmüyorum ama istifa etmeli dedi Trump. Şimdi tabii ki bu istifa çok tartışıldığı gibi Powell üzerindeki baskıyı da daha da arttıracaktır. Yani evet, e, tarifeler olsun, Trump'ın son dakikada yaptığı değişiklikler, e, şapkadan tavşan çıkarması, bunların hepsi ekonomiye, dünya, e, ticaretine ciddi zararlar verdi son beş altı ayda. Ama baktığınızda Powell'ın da bu konuda haklı olsa bile sadece yirmi beş baz puanlık bir indirimi bile yapmaması ve adeta Trump'ın abartılı yorumlarını, e, haklı çıkaracak şekilde hareket etmesi de bu anlamda, e, tartışılması gereken bir durum. Trump'ın hani politik motivasyonla hareket ediyor Powell sözleri yavaş yavaş doğru çıkmaya da başladı gibi. Onu da belirtelim. Şimdi Tabii ki tüm bu yaşananlar, tarım dışı istihdam rakamlarının Mayıs ve Haziran aylarında çok farklı şekilde, abartılı şekilde revize edilmesi, tekrardan hatırlatalım, birinde yüz kırk dokuz bin ve yüz kırk yedi bin, diğerinde yüz kırk yedi bin e, açıklanmıştı. Mayıs ve Haziran aylarında dün revize edildi ve on dört ve on dokuz bine düşürüldü. Yani yüz kırk binlerden yüz elli bin seviyesinden sen on dört bin ve on dokuz bine düşürüyorsun istihdamı ve iki ay diyorsun ki iki aydır hani iş piyasasında sorun yok. Şöyle böyle durum fena değil. Fena olsaydı biz zaten faiz indirirdik diyorsun. Toplantı bitiyor. İstihdam rakamları açıklanıyor ve diyorsun ki aslında durum fenaymış. Biz yanlış bakmışız. Böyle bir dünya yok. Yani bu devirde olamaz böyle bir şey. bin dokuz yüzlü yıllarda, bin sekiz yüzlü yıllarda yaşansa onu diyen adamı idam ederlerdi. Yani yıl olmuş iki bin yirmi beş, yani en kötü görevden alındı işte. Bu da çok ilginç ee, ama izlemeye devam ediyoruz. Şimdi kim görevden alındı onu belirtelim. İş İstatistikleri Bürosu yetkilisi Erika McEntarfer. Yani bu kişi şimdi İş İstatistikleri Bürosu'ndaki yüksek seviyedeki yetkililerden, sorumlulardan bir tanesi. Ama görevden alınmayı hak eden kişi o muydu değil miydi? Piyasa ve tabii ki kamuoyu bunu çok da bilmiyor. Trump sadece burada üst düzey yetkililerden birini görevden aldı. Kamuoyuna da bakın böyle bir burada e, yolsuzluk var, çürümüşlük var. Bir e, zaten onu söyledi. Yani oynanmış rakamlarla dedi. Bilerek hile yapıldı dedi. Burada bir hile var. Ben de bu kişiyi görevden alıyorum dedi ve bu kişinin yerine pozisyonunu çok daha fazla hak eden yeni biri gelecek dedi. Yani bu iş şu anda bu şekilde bir istifa. Tabii Fed üyesinin istifasının da bu konuyla ilgili olup olmadığını da tam anlamıyla bilmiyoruz. Onu da söyleyelim. Yani e, yaptığı açıklamada işte üniversitedeki görevime geri döneceğim. Çok teşekkür ederim. İyi işler yaptık. İşte enflasyonu düşürdük gibi gibi çok standart açıklamalarda bulunmuş. Ama neden istifa etti bilinmiyor. Tekrar söylüyorum, beklenmeyen bir istifaydı bu Fed üyesinin. Adriana Kugler'ın istifası beklenmeyen bir istifaydı. Ve son oylamaya da katılmamış. Bu Fed'in resmi sitesinde yapılan açıklamada var. Yani iki, hatırlayacaksınız, iki üye faiz indirimi yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi olması yönünde oy kullanırken diğer katılımcılar faizlerin sabit kalması yönünde oy kullanmıştı ama bir üye katılmamış. İşte o da bu istifa eden e, üye. Bakalım, izlemeye devam ediyoruz neler olacak ama önümüzdeki dönem biraz daha özellikle Eylül ayı bu anlamda sıcak geçecek gibi, tartışmaların çok fazla olacağı bir dönem olacakmış gibi duruyor. Ağustos ayı tabii ki F E D toplantısının olmamasından ötürü daha sakin, en azından bu konuda.
Yani jeopolitik konular, tarife konuları, bunlar yine Ağustos ayında hareketli geçecektir. Daha fazla düşüş olur mu? Olabilir. Bilemeyiz tabii. Hani e, şimdi herkes düşüşlerden bahsediyor. Arthur Hayes'e geçelim. Arthur Hayes de yani bekledi bekledi. E, kaç haftadır, hatta birkaç aydır, yani o büyük tarife krizlerinden sonra en azından tamam ben altcoin'lerimi sattım dedikten sonra yanlış karar vermişim, geri döndüm dedi. Geri döndüm dedikten bir, bir buçuk ay sonra şimdi de diyor ki yüz bin görülebilir. Bir de satış yapmış. Ne satmış? sekiz nokta üç milyon dolarlık Ethereum, dört nokta altı milyon dolarlık Ethena, zaten Ethena'nın en büyük savunucusu, e, promote edicisi ve dört yüz bin dolarlık da Pepe satmış. Arkham takip ediyor onun cüzdanını. Arkham'ın verdiği bilgilere göre bunu söylüyoruz. Şimdi ne demiş Hayes? Tarife yasası gelecek. Büyük ekonomiler hala gayri safi yurt içi hasılalarını büyütecek parasal genişlemelerde bulunmuyorlar. Bu da Bitcoin ve Ethereum'da baskı oluşturacak. Bitcoin yüz bin dolara düşebilir diye tweet attı. Şimdi aslında şaşırtıcı bir tweet. Yani bunu zaten çok uzun zamandır herkes söylüyor. Hani ben bile yayınlarımda kendimi hiç uzman olarak falan görmem. Ben bile yayınlarımda ne diyorum size? Faiz indirimleri beklenmiyor. Fed parasal sıkılaşmaya devam ediyor. Zaten bunu herkes biliyor. Yani sokağa çıkalım bugün, Fed'in işte Temmuz ayında faiz indirmeyeceğini ve açıklan, yani İngilizce bilmeseniz bile Fed'in açıklamasını gidip ChatGPT'ye koysanız, tercüme ettirseniz bunları zaten söyler size. Arthur Hayes olmanıza gerek yok. Çok ilginç yani, yeni mi aklına geldi, yeni mi görüyorsun bunu diye sormak geliyor içimden. Fed bunu aylardır yapıyor. İnsanlar bunu aylardır konuşuyor zaten. Arthur Hayes parasal genişleme olmadığını yeni görmüş. Şaşırdım. Zaten bakın çok sevilen biri olsa da çok da yanılan biri. Yanıldığını da defalarca kabul etmiş biri. Dolayısıyla hani ben de severim. Yani çok bu anlamda işte Bitcoin konusunda olsun, başka konularda olsun, e, genelde küçük yatırımcının yanında olan yorumlar yapar. Hani Bitcoin alın, Bitcoin biriktirin, bu adamlara güvenmeyin, öyle Hazine Bakanı falan bunlara sakın güvenmeyin gibi gerçekten çok açık, çok net yorumlar yapan biri. Ama yanıldığını da çok kabul etmiş biri ama baktığınızda e, burada biraz patlamış diyeyim. Yani e, saçma sapan bir yorum olmuş bu. Yani zaten aylardır, herkesin yıllardır, hatta iki buçuk yıldan beridir bir parasal sıkılaşma var ama hani parasal genişleme başladı mı başlamadı mı diye son beş altı aydır, hadi bir yıldır tartışıyoruz ama bir yıldır tartışılan bir konu bu. Yani Fed'in e, vadesi dolan tahvillerin yenisini almayıp piyasaya sürmeyip piyasadan para çektiği zaten ciddi seviyede, ciddi uzun bir süredir tartışılan ve hani bilinen bir konu. Sen niye şimdi bunu söyledin bilmiyorum ama baktığınızda e, Arthur Hayes zaten yanılan, çok fazla tutturamayan, ona rağmen yazdığı blog yazıları çok takip edilen, katıldığı yayınlar çok takip edilen, izlenen biri ama yine de e, diyorum ya, yanıldığını da defalarca kendisi kabul etmiş. Yani yüz bin dolara düşer, bu sefer tutturur, tutturamaz. Bunu tabii ki bilemeyiz ama ben hani bu tür yorumlarına, genel ekonomi konusunda yazılarını okuyun, anlamaya çalışın, yayınlarını dinleyin ama hani bu konulardaki bence şunu aldım, bunu sattım. İşte çok ciddi bir kalabalık da onun yaptığı işlemleri kopyalıyor mesela. Bunları yapanlar da var. Bunları tabii tavsiye etmem. Onu da belirteyim. Eski cüzdanlar hareket etmeye devam ediyorlar. iki bin on üçte Bitcoin alan bir cüzdan on üç yıl sonra ilk kez hareket etti. üç yüz beş cüzdan almış o dönem ve e, yaklaşık yirmi bin dolar. E, baktığınızda bin beş yüz katlık bir kar elde etmiş. otuz beş milyon dolarlık Bitcoin'leri borsalara taşımadı. Ayrı iki ayrı cüzdana bölüştürdü ve yeni cüzdanlara, daha önce hiç işlem yapmamış yeni cüzdanlara gönderdi. Genelde bu tür transferlerin hep söylerim iki amacı vardır. İkisinden biridir. Yani ya borsalara gönderilir, transfer edilir ve satış yapılır ya da e, yeni cüzdanlara, teknolojisi daha yüksek, daha yeni cüzdanlara koruma amaçlı olarak taşınır. Bilmiyoruz, belki iki cüzdan ayırmıştır. Birini daha uzun vadeli tutacaktır. Diğerlerini de bir yerden sonra borsalara gönderip satacaktır. Bilemeyiz ama Bitcoin'in ne kadar uzun vadede aslında getiri sağlayan, nasıl büyük kazançlar elde etmenize yarayan, belki dünyada başka hiçbir, yani altında olabilir. Altın bunu yapmıştır. Altın da bunu yüz yılda yapmıştır mesela. yüz yılda, elli yılda verdiği kazancı altının Bitcoin işte on üç yılda kat kat fazlasını vermiş. Bunu net şekilde görüyoruz. İşte Bitcoin'in zaten e, özelliği bu. Yani bekledikçe artıyor. Kat kat artıyor. Ha, bu güçlü şekilde kat kat artma gücü zayıflıyor. Onu da belirtelim. Yani mesela on üç senede işte bin beş yüz kat artmış. Bundan on üç sene sonra bin beş yüz kat artmaz da bin yüz kat artar. dokuz yüz kat artar mesela gibi. Bu bunu da belirtelim. Şunu da bilmiyoruz tabii. on üç sene önce bakarsak buluruz tabii onu ama bakmadım açıkçası. Hani on üç sene önce alırken dipten mi almış, yukarıdan mı almış onu bilmiyoruz. Yani dipten alıp da e, pardon zirveden alıp da bin beş yüz katsa dipten alsa belki on beş bin kat olacak. Çünkü o dönemki oynaklıklar çok daha fazla. Bunu da belirteyim. Ya Bitcoin böyle bir varlık. Tabii ki alan sayısı arttıkça, yatırımcı sayısı kalabalık arttıkça getiri oranı da düşüyordur. Ama şunu da unutmayın ki bugün hala erken dönemdeyiz. Birçok yatırım şirketi, banka, E, finans şirketi analizlerinde hep geçtiğimiz günlerde Bernstein'ın analizini verdim sizlere. Ne diyorlar? Hala erken dönemdeyiz. Bu yüzden hep söylerim ya, altcoin alacaksanız alın. Tabii ki alın. Bu riske girmek herkesin e, hakkıdır. Yani böyle bir e, şu anda da altcoin'lerin ben hala düşük olduğunu düşünüyorum. O rally'nin geleceğini de düşünüyorum. Neden olduğu ile ilgili yarın bir video çekeceğim. Ama e, hani riske girip almak isteyen varsa tabii ki alsın. Yani kısa vadede eğer altcoin'leri dipten alırsanız, bir de yükseliş dönemi olursa Bitcoin'den daha fazla getiri sağladığı altcoin'lerin aşikar. Bu altcoin'lerin e, herhangi bir altcoin'in Bitcoin'den daha üstün bir kripto para olduğunu asla göstermez. Zaten şu anda Bitcoin'in nerede olduğunu, en büyük dünyada krizler yaşanırken bile Bitcoin'in yüz bin doların üzerinde mucizevi şekilde buralardayken altcoin'lerin yerlerde süründüğünü ve yatırımcısını da hep korkuttuğunu biliyoruz. Bu zaten Bitcoin'in çok üstün bir varlık olduğunu altcoin'lere göre gösterdi. Altcoin'ler nedir? Kısa vade. Kısa vade, o da tutturursan kısa vade. Bakın bunu hep söylüyorum. Tutturamazsan yandın. Bitcoin'de öyle bir şey yok. Bitcoin'de tepeden de alsan bir zaman sonra kâra geçmeye başlıyorsun. iki bin yirmi birde altmış dokuz bin dolardı tepe. Alanlar kâra geçti. yüzde yüz kârdalar. iki bin on yedide tepe, ama öyle böyle bir tepe değil. Rekorun rekoruydu o dönem. Yani inanılmaz bir çılgınlıktı. yirmi bin dolardı. Bugün altı katı. Yani o yüzden hadi beş katı. Dolayısıyla Bitcoin'i bu anlamda çok daha iyi anlamak lazım ama ben o anlamda da sorular geliyor. Onun videosunu yarın çekeceğim. Yarın pazar, biraz daha çok önemli bir haber olmazsa biraz daha sohbet şeklinde yaparız. Ama ben altcoin'lere hangisine ne kadar gelir onu tabii ki bilemeyiz ama bir rally'nin geleceğini düşünüyorum. Sebeplerini tabii ki yarın sizlerle birlikte konuşacağız. Şimdilik herkese iyi hafta sonları.